Hepinize yeni merhaba arkadaşlar. Lütfen video başlamadan önce kanalıma like tuşuna basıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar, videomuza geçelim. Hepinizin bildiğiniz gibi Kuruluş Osman ikinci fragmanı yüz yetmiş birinci bölümünün ikinci fragmanını yayınladı arkadaşlar ve ben bugün onu analiz edeceğim. E, fragman öncesinde zaten e, Osman Bey zaten geri dönüyor arkadaşlar ve Lucas'ın bir yerde falan o Sofya söylediklerini duyuyoruz arkadaşlar. Sofya, Bayhan Bey ve Begüm, Yusuf Bey ve Sarıca Bey sayesinde Fatma Hatun ve e, Bayhan Bey ve Begüm Hatun arkadaşlar kendi taraflarına çekmek istiyorlar ve böylece Osman Bey'in planlarını anlayacaklar arkadaşlar. Ve fragman diğer tarafında da Gencer Bey'in Yakup Kars Bey'in yanında görüyoruz arkadaşlar. Bu da arkadaşlar e, şimdi Osman Bey Fatma Hatun için Söğüt'ü karar vermek karar vermek istedi arkadaşlar ve Gencer Bey bunu duyduğu için, bunu gördüğü için Kars Bey'in yanına gitti arkadaşlar. Ama tabii ki Osman Bey'in planı Söğüt'ü vermek değil. E, şimdi arkadaşlar fragmanda Latif Bey ve Orhan Bey'in Akhisar'a girdiğini görüyoruz. E, zaten İlbay sayesinde onlar bir türlü Akhisar'a girdiler arkadaşlar ve Fatma Hatun'u kurtarmaya çalışacaklar ama bir yerde Orhan Bey'in de ok yediğini görüyoruz arkadaşlar. Orhan Bey zaten hiçbir olmayacak ve biraz e, Orhan Bey Orhan Bey'lerin de esir olma ihtimalleri var arkadaşlar. Ama bence esir olmazlar. Şimdi arkadaşlar Orhan Bey oku yedi ve Alpların çoğu yaralı arkadaşlar ama Fatma Hatun'u onlar, Fatma Hatun'u onlar kurtaracaklar. Şimdi tam kaleden bir türlü de çıkmaya çalışacaklar. Sonunda bir türlü çıkacaklardı kaleden. Ve arkadaşlar Osman Bey de e, o anda arkadaşlar Sö Lucas, Lucas ve Sofya da Söğüt'ü almak için Söğüt'e gidiyor arkadaşlar Osman Bey'in yanına. Osman Bey de onlara bir tuzak kurup onlarla savaşma ihtimalleri var arkadaşlar. Ne olacağını çok bilmiyorum orada ama savaşacaklarını çok sanmıyorum. Çünkü onlar sadece kaleye Söğüt almak için geldiler, yani savaşmak için gelmeyin. Savaşırlar bence arkadaşlar. Hayır. E, fikrim değişti arkadaşlar. Bence orada bir savaş yayınlanacak ama eğer savaş olsaydı fragmanda gösterme ihtimali vardır arkadaşlar. Bu savaş hakkında çok bilgim yok arkadaşlar. E, ve ama Lucas ve Sofya'nın orada öleceğini çok sanmıyorum. E, en çok belki Sofya'nın maskesi düşer arkadaşlar ama Sofya'nın maskesi zaten düşseydi e, fragmanda bize gösterirlerdi arkadaşlar. Yani Sofya o savaş olacağı biraz ihtimali az çünkü fragmanda göstermeli lazımdı ama göstermediler arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Lütfen önceden söylediğim gibi kanalıma abone olup like tuşuna basıp bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkür ederim.